Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Murat, Gaziantep Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bilim Dalı öğretim üyesiyim. 3 Eylül tarihinde 11-12 saatleri arasında Eğiticilerin Eğitimi programında sizlerle birlikte olacağım. Sizlerle temel iletişim becerileri, çatışma yönetimi gibi konulardan söz edeceğiz. Bunların içerisinde birazcık beden dili, birazcık ben dili, biraz da temel çatışma çözme stratejilerinden söz edeceğim. Benim için siz önemlisiniz, sizden gelecek tepkiler önemli. O nedenle sizleri bekliyorum. Soracağınız sorular veya merak ettiğiniz konular sizlerin sunacağım bilgileri şekillendirecek. Sizleri bekliyorum.